Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıtlar hazırladım. Kağıtlardaki soru, soruları size sizlere cevaplayacağım. Ona adil soru çıkmaz. Çünkü ben yazdım. Hayır, o adil soru çıktı. Sevgilin var mı? Bu niye adil olsun ki, var. Bunda ne yazıyor? Brawl Stars ne zaman çekeceksin? Çekerim. Bak, düzgün zamanda çekerim. Mert nerede? Misafirliğe gitmiştik, ondan vardı. Yani mesela oraya tekrar gitsek, e, Mert tek tekrar gitsek olur. Tamam. kırk sekiz ab abone oldum, mutlu musun? Mut, çok mutluyum. Minicik kız ya. Evin, evin, evimi söylemem, hırsız var, mısız var. Roblox, Roblox ne zaman çekeceğim? Yani düzgün bir zamanda çekerim. Kanal, kanalın adı niye Yaman'ın Dünyası? Yani niye Yaman'ın Dünyası? Yani benim <laughs> dünya, yani ben de anladım. Güzel güzel havalı. Son bir tane kaldı. Mira nerede? Yani ona Mert'teki gibi misafirliğe gittik ondan. Bütün kağıtlar bitti. Alın size kağıtlar. Bakın kaç tane var bir göstereyim. Burada başka var mı, yok. Burada kaç? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane, evet, bir tane kalmış. Evet, bunu söyledik. Dur, sekiz, dokuz. Tamam. Arkadaşlar, yani bu yaptığımız şeyin adına bir şey koymamız lazım. Orada ne olsun? A, A, ya, Yaman cevap. B. Ne yazıyor burada? Dur. B. Yaman soru cevap. Yaman soru. Dur, Yaman soru cevap. Yaman soru cevap. Burada da soru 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 cevap. Tamam, soru cevap olsun. Evet, hangisi olsun yorumları yazın. Yazmazsanız ben düşüneceğim içimden. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yaman kapan. Dur bir dakika. Bunu unuttum.